Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcu Firuze. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı ve emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı, beni desteklediğinizden de dolayı canen, kalben sizlere yürekten çok teşekkür ediyorum. Sizler adına bugün zamansız bir video çekmek istedim. Genel bir enerjiye seslenmek, eril ve dişiller. Lütfen kendi hikayenizi, size uyan kısımları baz alın ve size uymayan, negatif olan, olumsuz enerjileri evrene gönderin. Genel bir bakım yaptığım için duru görü hissiyatımla sizlere gördüklerimi olumlu, olumsuz aktaracağım. Bütünün hayrına olsun inşallah diyerekten şöyle bir açıp göstermek istiyorum. Hatta şunu şöyle koymak istiyorum. Ezbere konuşmadığımı, tamamen telveler benim rehberim, duru görü hissiyatım da hiçbir zaman yanıltmamıştır Allah'ın izniyle. Şöyle bir göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Muhakkak ki gözüküyordur. Ayrı olan, iletişimde olmayan bir arkadaşım. Sırtlar birbirine dönmüş, iletişimin yok, ayrısın, konuşmuyorsunuz ve çok kırgınsın. Çünkü bu konuyla ilgili kafanda iki mühim mesele var. Bayağı üzerindesin, çok üzerine de gitmişsin. Nihayete ermemiş bir konu. Çözümü yok diyorsun. Yani çözemiyorum. Çünkü bu kadar dengesizlik, bu kadar sorun, bu kadar sıkıntı. Bak ne kadar çok yoğun düşünüyorsun. Bu kadar sıkıntı, bu kadar yoğun bana yaşattıkları. Ateş grubu olabilir. Yükseleni de su grubundan yoğun olarak hissediyorum. Ve nihayete erdiremediğin, çözüm yok dedikçe de kendi kendine sıkıntı ve stres yaptıkça sen yollarını da kilitliyorsun. Çünkü onu düşünmekten, yapılan haksızlığı düşünmekten kendine ve hayatına da adapte olamamışsın. Şöyle bir göstermek istiyorum. O kişi sana vicdansızlık yapmış olabilir, senin kul hakkına girmiş olabilir, iyi niyetini suistimal etmiş olabilir. Lütfen kendi hikayene uyan kısmı al. Sana vicdansızlık yapmış ama bu kişinin beynini doldurmuşlar. Kendi çözüm ararken çözümsüzlüğe de girmiş. Çünkü sürekli başkalarının aklıyla hareket etmiş. Onun beynini herkes bir doldurmuş. Herkes bu ilişkiye kendi gözünden bakmış. Herkes kendi gözünden bakmış. Esmer, kumral iki enerji hissettim. Herkes kendi gözünden bakmış bu ilişkiye. O da bu ilişkide bir tıkanmışlık yaşamış. Çünkü onun zaten o dönem bazı kararlar da alması gerekiyormuş. Bazı yapması gereken işleri de varmış. Biraz da sıkıntıları da çok mevcutmuş. Yanlış anlaşılırım ya da gerçekten bir melankoliklik ruh hali de varmış ama onun üzerinde sürekli beynini dolduranlar Bu ilişkiye nazar edenler kazanmış gibi gözükse de ilahi adalet. Şurada saçı yukarıdan toplu, hafif burnu, küçük burunlu, hafif iri gözlü, buğday tenli bir arkadaşımla enerjim tuttu. Çünkü sen bekliyorsun bu haberi. Bakar mısın? Bu haber sana gelecek. Çünkü karşı taraf sana vicdansızlık yaptığı için, seninle tartışmalar yarattığı için ve bir anda iletişimini kesmiş. Sürekli küs barış, küs barış yaşamışsınız tamam ama iletişimini de bir anda kopartmış ve daha sizi aramamış. 3-4 aydır ortalama 6, yani 3, 4, 6 da çıkıyor rakam olarak. Uzun bir zaman gözüküyor. Haber gelmemiş. Siz bu kişiye artık sırtınızı dönmüşsünüz. Bu kişi sizin şurada üzerinize doğru gelecek. Çünkü vicdan yapıyor ve gittiği yerde plan, program düşündüğü gibi geçmemiş hayatı. O şu an bir bedel ödüyor. Büyük bir sıkıntı içerisinde. İşinde sıkıntı, ailesinde sıkıntı, sağlıklarıyla ilgili sıkıntı, başında bir musibet var olarak hissettim. A harfinde, E harfinde, T harfini de yoğun soy isminde hissediyorum. Sevgili arkadaşım, bu kişi size bir şekilde iletişim sağlayacak ama sen çok fevri olacaksın, çok gergin olacaksın. Çünkü sen artık tahammülsüzleşmişsin. O kadar kırgın, o kadar yaralısın ki affeder misin tamamen sana kalmış bir şey. Zaten onun yokluğunda sana talipler de gelmiş. Bakar mısın? İki tane böyle talipler gelmiş. J harfinde ve M harfinde, A harfinde arkadaşın mı ya da böyle bir kişilerden sana önerilerde bulunmuş ama senin aklın sürekli geçmişte. Çünkü kafandaki mühim meseleyi çözmek adına bu kişiyi de karşına alacaksın. Hesaplaşmalar, yüzleşmeler var Allah'ın izniyle. Ve değişim geliyor arkadaşım. Böyle bir arkadaşınla enerjim tuttu. Büyük ihtimal ateş ve hava grubundan olabilirsin. Sana değişim geliyor ama çok düşünüyorsun. Yani bu değişime hazır mıyım? Çok düşünüyorsun. Bu değişime hazırlıyorsun kendini. Duygusal olarak da değişeceksin ve zaten de çok yorulmuşsun. Kafanı bir konuya <clears throat> sürekli meşgul etmekten, bu işinle ilgili ama sürekli meşgul etmekten, hesap kitap yapmaktan kendine zaman alan tanıyamamışsın. Kafan çok dolu. O kadar bunalmışsın ki ödemeler, işle ilgili, iş yerinde de pürüz var. Böyle bir 5-6 kişilik bir iş yeri sezinliyorum. Orada da bir pürüz var. Rekabet var. Yani o kadar üst üste gelmiş ki seni artık tahammülsüzleştirmiş. Hiç uyuyamıyorsun. Uyku problemin var, öfke problemin var, tansiyon problemin var, yeme içme hayatında bazı şeyler böyle dengesiz dengesiz gitmiş ama sen maneviyat olarak da çok güçlüsün. Dualarınla o kadar da çok bazı sıkıntıların üstesinden de gelmişsin ki Neden diyorsun bunu yaşıyorum? Gerçekten maneviyatına da çok nazar değmiş, iliklerine kadar. Çünkü negatif bir enerji ve yıldızın da çok düşmüş. Tansiyon düşüklüğü, ağlama hissi, böyle mutsuzluk bir enerji, kaygılı, evhamlı bir enerji çok yoğun hissediyorum. Bunlarla ilgili Ağustos'un 15'inden sonra aydınlanma yaşayacaksın. Aslında aydınlanmayı kendinle ilgili yaşayacaksın. Çünkü sen değişime geçiş yapıyorsun. Bir konuya da karşı güçleneceksin. Bir konuya karşı güçleneceksin. Şurada iki kişilik yüzleşme var. Bir konuyla ilgili bu iş yeri dedim ya, sıkıntı veren. Bununla ilgili bir güçleneceksin. Çünkü kafanı kurcalayan bir konuyla ilgili aydınlanma 15 Ağustos'tan sonra yaşayacaksın sevgili arkadaşım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bayraklı bir yerden haber bekleyen genç bir arkadaşım, istikbalin, geleceğinle ilgili bulunduğun yerde değil farklı bir şehirde devam etmek istiyorsun. 3-4 kişilik bir aile oturmuş bir konuyu konuşuyorsunuz ama bu konu hiç sana destekli olarak ilerlemiyor. Sürekli bir ağız tartışma, laf sokma ya da senin enerjini çekecek bir yönde oluyor ama sen gideceğin yerde çok başarılı olacağını ve ayaklar üzerinde tek başına durup geleceğinle ilgili hedeflerini belirleyeceğini çok iyi biliyorsun ve buna kalben inanıyorsun. Senin sezgilerin çok kuvvetli. F, A ve L harfinde soy isminde de olabilir. Böyle bir arkadaşım büyük ihtimal hava grubundan ve kendin hava grubu olabilirsin. Su grubu da yükselenin ay burcunda olabilir. Çünkü senin çok başarılı ve nasipli ve kısmetli bir gençsin. Hatta bu hanede iki kişi var genç olarak. Biri kız, biri erkek. Ama erkek daha başarılı olacağını gösteriyor bana telveleriniz. Çünkü Rabbim sana bereketli bir sebepler sunacak. Sen çok inanıyorsun. Şöyle bir göstermek istiyorum. İçsel bir sıkıntı mevcut. Hanede tartışma, hanede birbirine lafları yanlış anlama, aile arası muhabbetsizlik, eşler arası sohbet eksikliği, muhabbet eksikliği. Hep biri birine yüklenmiş, hep biri birine yüklemiş. Diğeri hiç elini taşın altına koymamış, sorumluluk almaktan kaçan bir evli çift. Enerji olarak, kafa olarak her şey karışmış. Ama son bir yıldır bu şekildesiniz. Tartışıyorsunuz. Sebepsiz bir konudan ya da dış etkenlerden. Ailede böyle esmerimsi, aslında buğday tenli de olabilir. Böyle hafif balık etli, kilolu, böyle iki tane de küçük bir çocuğu olan, böyle gözleri keskin bakan, gergin bir enerjide sürekli herkese fitne fesat, fitne fesat, laf söz getiren bir kişi. Belki de bu sizin hanenize geldikten sonra siz evli çiftler birbirinize soğuk savaş var. Böyle birbirinize enerjiniz zıtlaşıyor. Bu kişinin adında S, E, A harfi de var ve bu kişi yüzünden böyle olmuşsunuz. Bereketinizin, paranızın, hanenizin hep böyle üzerinde gözü kalmış, negatif enerjisi kalmış. Lütfen okuyun. Allah'ın izniyle düzeleceksiniz. Çünkü bir karar almak istiyorsunuz. Bu karar ayrılık kararı olabilir diyorsun. Yani ben tahammül edemiyorum artık, çekemiyorum. Çünkü biz böyle değildik diyorsunuz ama büyük de bir balık belirlenmiş. Nasipleneceksiniz ve kısmetleneceksiniz, bereketleneceksiniz. İnşallah ondan sonra da 3-4 günlük bir yola çıkıyorsunuz. Allah'ın izniyle bu nasip, bu bereketlenmenin yanında 4 rakamı da belirlenmiş. Hayrınıza olsun diyorum inşallah. Aşk, iş, para konularında hüsran ile bitmiş, enerjinizi sömürmüş, kalbinizi kırık ve maddi ödemelerle de sizi zarara sokmuş bir arkadaşımla da enerjim tuttu. Kalbin o kadar kırık ki genel anlamda da çok zorlanmışsın. Çünkü ileriye yönelik kararlar alacaktın. Evlilik kararları konuşuyordunuz, iyi de anlaşıyordunuz. Şurada göstermek istiyorum. Bak konuşuyordunuz, iyiydiniz ama ikiniz de çok ruhsal olarak sıkıntılısınız. Ama senin kalbin çok kırık. Sen ona maddi manevi her imkanı sunmuş ve gerçekten enerji yönünden de çok güzel destekler olmuşsun. Onun için elini taşın altına koymuşsun. Ama bu kişi seni çok yormuş. İyiliğine gerçekten merhamet değil, vefasızlık yapmış bir kişi bu. İyilik yapıp borç bile vermiş olabileceğim bir kişi olabilir. Seni mağdur etmiş bu kişi. Şimdi yanında 3 rakamı belirlendi. Maddi ve manevi olarak seni mağdur etmiş bir kişi dedim ya. Kırmış, üzmüş, iyi niyetini sömürmüş. Bu kişiden sen borç da vermiş olabilirsin. Çünkü paralar çıkmış elinden. 3 parça halinde bu para eline gelecek. Hayatında yanlış olan ve ne varsa uzaklaştıracaksın. Çünkü çok kararlar alıyorsun. N harfi, Ü harfi, K harfi bile belirlenmiş karar alıyorsun ve bu kararlar seni başarıya götürecek. Seni meşgul eden ya da soy isminizle alakalı avukatla ilgili bir durum. Hanede 3 kişi, bir konuşma, bir paylaşım. Bu hane 3 kişilik bir hane olarak hissettim. Belki de 3 ayrı kişi, 3 ayrı hane de olabilir. Bu konuyla ilgili uzun zamandır davanız sürüyor. Bununla ilgili bir ferahlama alacaksınız ve sonra sen bir yola çıkacaksın. M, E, A, A harfi genç bir arkadaşım. Senin fikirlerin, senin yaratıcılığın, senin atikliğin, senin cesur oluşun gerçekten istikbalin söz konusu, geleceğe yönelik kaygılı oluşların hep kendi kendine tıkamış. Elinde bir anahtar var.
Çünkü çok sıkıntılı bir tel ve elinde bir anahtar var ve sen anahtarla kilitli olan kapılarını açıyorsun Allah'ın izniyle hava grubundan ve kendisi toprak grubu olabilir bu arkadaşım. Anahtarınla istediğin kapıyı açıyorsun çünkü finansal olarak da sana destek gelecek. Sen yenileniyorsun. Şöyle bir fincan tabağınıza bakmak istiyorum. Ben size de göstermek istiyorum. Bekar bir arkadaşımla enerjim tuttu. Bekar bir arkadaşım. Yıldızın çok düşükmüş. Nasip ve kısmet yönlerinde bir sıkıntı yaşamışsın. Daha önce bir gönül ilişkin yarım kalmış. Ya da bir yüzük takmışsın ya da bir evliliğin içerisinde ayrılık yaşamış da olabilirsin. Ama şu an bekar ve yalnızsın. Çok şanslı bir döneme geçiyorsun. Çok şanslı bir döneme geçiyorsun ve kocaman iki tane balığın var. Şanslı bir dönemdesin. 1.70 1.75 boylarda da olabilir. Buğday tenli bir erkekle enerjin çok iyi tutacak bir ilişkiye an ve an başlayacaksın. Bu erkek atılgan, cesur, kendine güvenen bir erkek. Ve sen böyle bekar arkadaşım yalnızlıktan zaten bunalmış, sıkılmışsın ya. Bu kişinin sana enerjisi çok iyi gelecek, el uzatıyor. P harfinde, A harfinde çok güzel bir enerjisi var. Çok güzel bir enerjisi var. Ateş elementi olabilir. Çünkü çok cesur, kıpır kıpıl bir erkekle bir tanışman, bir görüşmen var. Bu gideceğin yolda ve kalabalık bir alanda, belki sosyal medya kullanıyorsan oradan da olabilir. Zaten daha önceki deneyimlerin hepsini bir hayatından, kafandan bir siliyorsun. Yeni bir sayfa açıyorsun. Çok güzel bir sayfa olacak senin için. Çok çalışan, çabalayan, emeğinin karşılığını alamayan ve alamadığını düşünen, parayla ilgili, işinle ilgili önemli bir gelişme, kazançlar kapıda. Ama bunların önünde gerçekten çok negatif bir enerji var. Sürekli kazanıyorsun ama bereketini görmüyorsun. Bereketsizlik yok. Ödemeler var ve üzerindeki negatif enerji sana yanlış şeyler yapmanı yönetiyor. Yanlışa gidiyorsun sürekli. Hata, ufak ufak hatalar büyüyor ve kocaman bir hatalara sebep oluyor ve çok üzülüyorsun. Geceleri de çok düşünmene sebep oluyor. Uykusuzluk ve problem yaratıyor. Sana kimse destek olmamış. Tek başına her şeyin üstesinden gelmişsin ama çoluğunu, çocuğunu, aileni de kimseye muhtaç etmemişsin. Her şeyi sırtlanmışsın ve herkese de göğüs germişsin. Ve şöyle bir durum var. Paralar gelecek ve geldikten sonra da Yolların olacak. Yalnız bir çocuklu bir kadın enerjisi hissediyorum. Enerjin çok düşük, el ve ayak ağrıları yaşıyorsun. Uzun süredir beklediğin bir haber sana gelecek. Bakar mısın arkadaşlar? Bu kararı alacak ama gözlerinde öfke var. Geçmişin öfkesi çok mevcut. Bunu da Allah'ın izniyle bu gelecek haberle sen bu konuyu tamir edeceksin. 3 kişi oturup bir konuda konuşuyor. Aile arasında nişan, aile arasında çok güzel bir kalabalık, bir kutlama ve çok güzel kutlamanın arkasında kaplumbağa belirlenmiş. Bir de şurada orta boylarda yuvarlak yüzlü bir erkek enerjisi. Bu erkek geleceğe yönelik net karar alıyor. Yüzükler takılıyor. An ve an takılıyor. An ve an. Yarım kalmışlık bir hikaye tamamlanıyor. Ü harfi, U harfi, L harfinden arkadaşım soy isminde de olabilir. Beklediğin haber geliyor ve uzun bir yol yapacaksınız. Bu yola dikkat edin. Dağlık bir yol ve çok aydınlanacaksın. Hukuk, devlet ya da özel sektörde çalışan arkadaşım bir başarı, bir aydınlanma seni bekliyor. Çok cesaretli, atılgan ama her şeye rağmen tedbirli olacak bir arkadaşım. Strateji yapacaksın. Bir kurnaz bir kişinin senden sakladığı bir şeyi ortaya çıkaracaksın. Çok çok kurnaz bir kişi. Bu iş yerinde de olabilir. Aile içerisinde değil ama ailenin dışında bir akraba da olabilir. Hazmedemediğin, çok düşündüğün ve sana sıkıntı veren, içsel olarak huzursuz hissettiren bir durumu çıkartacaksın sen ortaya. Zafer kazanacaksın. Zafer kazanacaksın ve zaferde sonra feraha çıkacaksın. Bak, sonunda feraha çıkacaksın. Eylül'e doğru bir yol var. İki yol var hatta. İki yolun arkasında da üç ayrı paralar var. İş yeri kapanmış, mutsuz bir sıkıntı. Çok üzülüyorsun, çok gerilmişsin. Neden böyleyim diyorsun. Depresyonun eşiğine girmişsin. Kapanmış ama sen yeniden bir sebeple aydınlanacaksın ve isteklerine ulaşman için dualarınla sağlığını bile gerçekten ele alacaksın. Çünkü sen sağlık olarak da çok etkilenmişsin. Nazar ciddi bir şekilde bitirmiş ve düğün dernek olabilir. Uzaktan gelenler var. Uzaktan gelenler var, kalabalıklar var, düğün dernek, ailede neşelenme, ferahlanma, nikah, bir imza görüyorum. Temiz bir mutluluğa imza atıyorsun. Allah utandırmasın. 4 rakamı içerisinde para geliyor maşallah. Bu parayı da aldıktan sonra ileriye yönelik bir araba var ama bir bayan arkadaşım çok istediğim bir şeye kavuşuyorsun. 3 vakit var, bir erkek enerjisi desteğiyle bu araba, istediğin bir şeye kavuşuyorsun.
Ve kavuştuktan sonra da kendini çok iyi hissedeceksin ama çok nazarlısın. Çocukluğun da çok nazarlıymış. Hiç beklemediğin yerden iş fırsatı ve para fırsatı eline geçecek. Yüzünü güldürecek güzel gelişmeler yaşayacaksın. Yolların tıkanmış ama fırsatlar çıkacak karşına. Zihninde taşıdığın kaygı seni çok kitlemiş. Sana sözünde durmamış, sözler vaat edip yerine getirmemiş bir kişiyle tekrardan bir masada oturacaksınız, konuşacaksınız. Geçmişte borç verdiğiniz, birine kefil olduğunuz ya da kefil olmasına siz vesile olduğunuz bir durum uzun zamandır hanede gerginlik, kavga, tartışma böyle bir enerjiye sebep olmuş ama bu hakkınız konusunda almalara başlayacaksınız. Zamanda geçmişte sizi yarı yolda bırakan duanı takmış ama gelinliğini giyememiş arkadaşım gözyaşlarıyla ettiğin duanın kabulünü Ağustos'un 15'inden sonra yaşıyorsun. 3 kişi bir konuda işle ilgili bir iş kurma ya da bir projeyle ilgili dördüncü bir kişi de dışarıdan dahil olacak. Bununla ilgili sen bir başarı elde edeceksin ya da senin çok sevdiğin, tanıdığın bir kişi. Çünkü aile içinde huzur var. Dış etkenlerden gelen huzursuzluklar da bazı sıkıntılar, sebepler olmuş ama bu iş kurulacak. Bu aile şirketi de olabilir. Güzel toparlanmalar olacak. Evel Allah'ın izniyle. Uzun bakıyorum fallara. Gerçekten herkesin enerjisini, sıkıntısını yoğun olarak hissetmek isteyerek bakıyorum. İnşallah diyorum ateş grupları, hava grupları tıkanmış bir blokaj yaşamıştınız. Seni başarıya götürecek ama kafana taktığın işle ilgili ve kendi özelinle ilgili bir konuda göz aydınlığı yaşayacaksın. Uzaktan uzağa hasret, özlem var. Bir de yaşlı iki insan enerjisi hissediyorum. 50-55 yaşlarında bir haber bekliyorsun, çok dua ediyorsun. Bu hanenize belki de gelinin olabilir, kızın olabilir. Sağlık sıkıntısı varmış ama Allah'ın izniyle bir bebek gündemde ama bir erkek bebeği haberi gelecek. Siz ailecek çok sevineceksiniz. Hüsranla biten geçmiş dönemi siz kapatıyorsunuz. Çünkü bu dönem çok daha iyi şekilde enerjiniz yükseliyor. Genel anlamda zorlanmalar yaşasanız da, mutsuzluklar hayatınızda olsa da bazı durumlarda göz aydınlıkları, bazı durumlarda mucize yaşayacaksınız. Şuradaki konuşmalarda zaten sevinçler var. Bir de kedi var dışarıdan. Kediye de dikkat edin arkadaşlar. Kedi nankörlüktür. İş yerinde tartışma sebep veren, ayağınızı kaydırmak isteyenlere de dikkat edin. Temkinli olun çünkü sizler kazançlı, bereketli, merhametli de insanlarsınız. Ama hep bunlarla ilgili sıkıntılar yaşamışsınız. Hedefinizde olsun, gönül ilişkinizde olsun, Yol alamamışsınız. Yol aldıkça da hep bir tıkanıklık yaşamışsınız. Allah'ın izniyle maneviyatınızla ilgili, dualarınızla ilgili yüceleceksiniz, yükselişe geçeceksiniz. Çünkü şurada da göstermek istiyorum. T ve C harfinde yüzük takılacak, anlık bir karar, anlık bir sevinçler olacak. Beklenen haberler gelecek. Bir de amir ya da bir baba gibi bir erkekten destek alabilirsiniz de yola da çıkabilirsiniz. Yolların ucunda hep balıklar var. Nasip ve kısmetler, şanslar var. Bir yerde cami gibi, böyle türbe gibi bir yerde ettiğiniz bir duanın kabulünü yaşıyorsunuz. Kavuşmayı bekleyenler bir aile de olabilir. Allah nasip ederse 2 ay ortalama Eylül, Ekim gibi bu kavuşmalar yaşanacak. Aniden kararlarla evlilikler olacak. Hakkınız alınmaya başlayacak. Değişimler, dönüşümler var. İnşallah çok mutlu olursunuz. Telvelerden ziyade duru görü hissiyatımla gördüklerimi olumlu olumsuz size aktardım. Bu fal size gelmişti. Bütünün hayrına olsun, bütünün enerjisine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.